Sizlere bugün Sosyal Bilgiler Dersi 7. Sınıf 5. ünitenin 4. konusu olan İşinin ehli insan yetiştirmek konusunu anlatmaya çalışacağım. İşinin ehli insan yetiştirmek, bu dersimizin bir tane kazanımı var. Önce o kazanımı görelim. Sosyal Bilgiler 7. sınıf 5. ünitenin 4. konusu. Kazanımda neyi size kavratmayı amaçlıyoruz? O açıklanır. Tarih boyunca Türklerde meslek edindirme ve meslek etiği, etik ahlak demektir. Meslek etiği kazandırmada rol oynayan kurumları tanır. Ki bu kurumlar Selçuklularda ahilik, Osmanlılar'da adı lonca olmuştur. Ahilik ve lonca teşkilatı ile meslek odaları ve meslek okulları üzerinde durulacaktır. Bir hazırlık çalışması sorumuz var. Burada hiçbir balık uçmaya, hiçbir kuş yüzmeye zorlanmaz. Osmanlı Enderun mekteplerinin, Enderun Saray Okulu'ydu biliyorsunuz. Enderun mekteplerinin kapısında yazan bu söz ile sizce ne anlatılmak istenmiştir? Osmanlı mekteplerinde her çocuk ilgi alanı ve yeteneğine göre değerlendirilip ona göre eğitiliyordu. Bütün öğrencilere standart dersler verilmiyordu. Bir görüntü, cam imal eden, cama şekil veren bir cam ocağı. Bu bir minyatür. Osmanlı'da cam sanatıyla uğraşan veya cam imaliyle uğraşan esnafın görüntüsüdür. Minyatür resimlerde derinlik, gölge ve üç boyutluluk söz konusu değildir. Püf noktası. 13. yüzyılda Anadolu'da bir çırak ustasından icazet aldıktan sonra ayrılıp kendi dükkanını açabilirdi. Meslekteki basamaklar önce çıraklık, sonra kalfalık, en son aşama ustalıktır.
Vaktiyle bir camcı ustasının kalfası, çıraklıktan sonra kalfalık geliyor, kalfalıktan sonra ustalıktır. Artık zamanının geldiğini düşünerek ustasından icazet ister, izin ister. Ben artık kendim işimi yapayım der. Ancak ustası daha olmadın diyerek el vermez. Orada icazet el vermektir. Kalfa daha fazla bekleyemez ve gidip başka bir şehirde kendi dükkanını açar. Elbette dikiş tutturamaz. Yaptığı bütün camlar bir süre sonra çatlar. Böyle olunca bir yıl sonra iflas eden kalfa ustasına yalvar yakar geri döner. Ustası onu affedip tekrar yanına alır. Bir gün usta kalfasını çağırır ve artık ona el vereceğinin müjdesini verir. Ama ayrılmadan önce kalfanın yapması gereken bir şey daha vardır. Ustası onu daha önce giremediği karanlık odaya götürür. Burada yeni bitmiş işler bir kenarda durmaktadır. Tavanda da toplu iğne deliği kadar bir yerden güneş ışığı gelmektedir. Usta kenarda duran sıcak parçalardan birini alır, ışığa tutar ve bakar ki camın bir yerinde küçücük bir hava kabarcığı var. Buna üfler ve kabarcık kaybolur. Çırak anlar ki daha önce yaptığı işler bu püf noktası yüzünden çatlamaktadır. Bunu da öğrendikten sonra ustasıyla helalleşir ve yoluna devam eder. Bazen konuşulur halk arasında her mesleğin bir püf noktası vardır denmesinin özünde bu olabilir. Okuduğunuz hikayeye göre kalfanın başarısız olma sebebi nedir? Başarısız olmasının nedeni işinin püf noktasını öğrenmeden kendine yeni bir dükkan açmak istemesidir. Okuduğunuz hikayeye göre Türklerde meslek eğitimi nasıl yapılıyordu söyleyin. Türklerde meslek eğitimi ailelerin çocuklarını ilgi ve becerileri doğrultusunda o meslekle ilgili bir ustanın yanına vererek işi öğrenmelerini sağlama şeklinde yapılıyordu. Bu eğitim 3 aşamalıydı. Çocuk önce çırak olarak giriyordu. Belli bir eğitimden sonra törenle kalfalığa geçiriliyordu. Kalfalık süresini de bitirdikten sonra yeterli görülenler ustalık seviyesine getirilip dükkan açmasına izin veriliyordu. <clears throat> Metinde geçen dikiş tutturmak El vermek, püf noktası deyimlerinin anlamlarını sözlükten bularak yazınız. Dikiş tutturmak, bir yerde bir işte bir sebepten ötürü başarı sağlayamayıp uzun süre kalmamak. El vermek, birine yardımcı olmak, yardım etmek. Püf noktası, bir işin en ince, en önemli yeri. Buradaki dikiş tutturmak yerine dikiş tutturamamak dersek daha doğru bir cümle kullanmış oluruz. Merhaba, ben İbrahim. Kırşehir'de yaşıyorum. Geçen hafta Kırşehir Valiliği tarafından düzenlenen Ahilik Haftası kutlamalarına katıldım. Ahilik Haftası diyor. Ahiliğin çıkış yeri Kırşehir'dir. Ahiliği ortaya çıkaran Ahi Evren diye Azerbaycan'dan gelip Kırşehir'e yerleşen bir debbağ, deri ustasıdır. Bu yüzden buradaki konumda da Kırşehir'den bahsedilmiştir. Kutlamalarda temsili şed töreni yapıldı. Peştemal veya kuşak bağlanır. Bu çok ilgimi çekti. Eve gelince ahilikle ilgili araştırma yaptım. Şimdi öğrendiklerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Eskiden mesleki eğitimden geçmeyen birisi dükkan açamazmış. Usta olmanın usul ve adabı varmış. Öncelikle bir ustanın yanında yamak olabilmek için 10 yaşını doldurmak gerekirmiş. 2 yıl yamaklık yaptıktan sonra çırak olunurmuş. Yamaklıktan çıraklığa geçerken şed adı verilen bir tören düzenlenirmiş. Şed törenine çocuğun babası, ustası ve şehirdeki esnafların piri de katılırmış ki bu esnaf pirine Şeyh veya Kethüda ismi verildiğini söyleyebiliyorum. Temsili bir şed töreni her yıl yine Türkiye'mizin belli şehirlerinde, başta Kırşehir olmak üzere Ahi Evran Haftası kutlanır ve törenler yapılır. Çıraklıktan kalfalığa veya kalfalıktan ustalığa geçtiği için kuşak bağlama veya peştemal bağlama dediğimiz şed töreninin temsili bir hali.
Çıraklığa yükselince, yamaklıktan çıraklığa yükselince haftalığı belirlenir. Böylece evine de katkısı olurmuş. 3 yıl çıraklık yaptıktan sonra kalfalığa yükselirmiş. Bu dönemde mesleğin temel bilgilerini öğrenirmiş. 3 yıl da kalfalık yaptıktan sonra yine bir şed töreniyle usta olabilirmiş. Böylece kendine ait bir dükkan açabilecek yeterliğe sahip olurmuş. Görselde ahiliğin esnaf kolları, kerpiççiler, nalbantlar ve hızarlar, diğer adıyla marangozları görüyoruz. Bunlar kerpiç imal eden bir meslek grubu. Nalbantlıkla uğraşan meslek grubu. Bu da ilkel hızar aletleriyle hızarcılık yapan meslek grubunu söyleyebiliyorum. Ülkelerin ekonomik, sosyal ve kültürel gelişmelerinde rol oynayan en önemli faktörlerden biri de mesleki eğitimdir. Bireylerin eğitim seviyeleri yükseldikçe nitelikli iş gücü ihtiyacı karşılanır. İş gücü verimliliği artar, bilimsel ve teknolojik yenilikler hız kazanır. Burayı tekrar etmekte fayda göreceğim. Bireylerin eğitim seviyeleri yükseldikçe nitelikli iş gücü ihtiyacı karşılanır. İş gücü verimliliği artar, bilimsel ve teknolojik yenilikler hız kazanır. Anadolu'nun Türklerin ikinci ana yurdu haline gelişi 11. yüzyılın ikinci yarısının başlarındadır. Asya'dan göç eden zanaatkar ve tüccar Türklerin yerli tüccar ve zanaatkarlar karşısında tutunabilmeleri için aralarında bir kuruluş kurmaları gerekmiştir. Ayrıca Türkler bu kuruluş yardımıyla sağlam, dayanıklı mal yapabileceklerini düşünmüşlerdir. Bu düşünce ahiliğin kurulmasını sağlamıştır. Ahilik milli bir kuruluş olarak 12. yüzyılda ortaya çıkmış. Osmanlı'da Lonca Teşkilatı'na dönüşerek 20. yüzyıla kadar varlığını sürdürmüştür. Ahi birliklerinin meslek dallarına göre bir teşkilatlanma yapısı vardır. Her şehirdeki değişik meslek grupları ki saraçlar, debbağlar, terziler, kuyumcular ve benzeri. Debbağ, deriyi terbiye eden, saraçta deriden at koşum malzemesi veya buna benzer deri ürünler üreten bir meslek teşkilatı. Bunlar ayrı birlikler oluşturmuştur.
Her esnaf kolunun kendine mahsus gelenekleri ve her mesleğin de bir manevi piri vardır. Osmanlı Devleti'nde esnaf loncaları ahilik teşkilatının bir devamıdır. Lonca teşkilatının ahilikten farkı sadece Müslüman esnaf ahilik teşkilatına katılabiliyorken loncalara gayrimüslim esnaf da katılabiliyordu. Loncaların kuruluş amacı tüccar ve sanatkar olan üyelerin haklarını korumaktı. Ahilik ve lonca teşkilatı Tanzimat'ın ilanı ve yabancı devletlerle yapılan ticari anlaşmalar neticesinde gücünü kaybederek zamanla sona ermiştir. Tanzimat'tan sonra genel eğitimle mesleki eğitim bir arada düşünülmeye başlanmış ve bu yönde okullar açılmıştır. İkinci Mahmut döneminin sonlarında memur yetiştirmek üzere açılan Mektebi Marifi Adliye 1838'de ve Mektebi Ulûm-u Edebiye 1839'da devlet memuru yetiştirmek amacıyla açılmış okullardandır. Diğer önemli bir eğitim alanı ise askeri eğitimdir. Tanzimat döneminde mesleki ve teknik eğitim alanında bazı girişimler olmuştur. Örneğin 1842 yılında Askeri Baytar Mektebi, yani veteriner okulu. 1847'de Ziraat Talimhanesi adıyla ilk uygulamalı tarım okulu açılmıştır. Meşrutiyet döneminde mesleki ve teknik eğitim alanında oldukça zengin bir okullaşma görülmektedir. 1910 yılında Adana, Ankara, Bursa, Selimiye, şimdiki adıyla Hama, Suriye'de ve Selanik'te Ziraat Ameliyat Mektebi açılmıştır. Bundan bir yıl sonra ülkenin çeşitli yerlerinde bu okulların sayısı 12'ye çıkarılmıştır. Aşağıda Meşrutiyet döneminde açılan farklı eğitim kurumlarını görmektesiniz. Okulların karşısına hangi alanla ilgili olduğunu verilen örnekteki gibi eşleştirin. Birincisi Ziraat Ameliyat Mektepleri. Farkındaysanız tarımla eşleştirilmiştir. İkincisi Posta ve Telgraf Mektebi Alisi.
haberleşmedir. Ticaret Mektebi Alisi ticarettir. 4. Mülkiye Baytar Mektebi Alisi hayvancılıktır. 5. Sanayi Nefise Mektebi sanattır. 6. Kadastro Mektebi Alisi haritacılıktır. 7. Orman Mektebi Alisi ormancılıktır diyebiliyorum. Bir tavsiyemiz var. Kitabın adı Ahi Evran, yazarı Gökhan Maraş. 2016 yılında basılmıştır. Sayfa sayısı 248'dir. Bu meslekle ilgili daha teferruatlı bilgiyi merak ederseniz bu kitabı okumanızı öneriyoruz. Biliyor musunuz? Osmanlı'da medreseler en yaygın eğitim kurumlarıdır. Bunun yanında bazı meslek ve ihtisas medreseleri de vardır. İhtisas o meslekte uzmanlaşmış, yetkili olmuş medresedir. Darül Hadis, hadis öğrenimi için kurulan medrese. Darül Tıp, tıp öğrenimi için kurulan medrese. Bunlar içinde gösterilebilir. Mülki idare ve ordunun nitelikli sanat ve meslek adamı ihtiyacını karşılayan eğitim kurumu da Saray Okulu adını verdiğimiz Enderun Mektebi'dir. Görselde İznik Süleyman Paşa Medresesi'ni görmektesiniz. Milli mücadelede kazanılan askeri başarılar Cumhuriyet'in ilk yıllarında ekonomik başarılarla güçlendirilmeye çalışılmıştır. Mustafa Kemal'in de bu konuda bir vecizesi vardır. Askeri ve siyasi başarılar ekonomik başarılarla taçlandırılmadığı müddetçe gelecekte büyük sıkıntılar yaratır der. Bu amaçla ekonominin temelini oluşturan mesleki eğitime önem verilmiştir. Mesleki eğitim millileştirilmeye çalışılmış. Mesleki ve teknik eğitim Milli Eğitim Bakanlığı'nın görev ve hizmet alanına alınmıştır. 1934 yılında mesleki eğitim planı hazırlanmış ve planda çırak okulları, sanat ve orta sanat okulları, akşam sanat okulları, tekniker okulları, mühendis okulları ile gezici köy kursları açılmıştır.
Mesleki eğitimin amacı iyi bir vatandaş yetiştirmek, nitelikli insan gücü yetiştirmek, işe ve hayata hazırlamak, yüksek öğretime hazırlamak. 4 tane önemli amacın olduğunu söyleyebiliriz. Günümüzde örgün eğitimin yanı sıra yaygın eğitim yolu ile de halkımıza mesleki eğitim kazandırılmaya çalışılmaktadır. Ayrıca ev hanımlarının da ekonomiye katkı sağlaması planlanmaktadır. Bu amaçla belediyelerimiz de meslek edindirme kursları açarak mesleki eğitime katkı sağlamaktadır. Meslek odaları ve ticaret odaları da Milli Eğitim Bakanlığı ile işbirliği içerisinde uygulamalı eğitim vererek sanayinin kalkınmasına yardım etmektedirler. Yine bir tavsiyemiz var. İnternetten veya genel bilgi ağı diyoruz. megep.meb.gov.tr linkini tıklayarak mesleki eğitim hakkında daha detaylı bilgi alma şansınız olduğunu söyleyebilirim. Meslek lisesi memleket meselesi. Manisa Organize Sanayi Bölgesi Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ni ziyaret eden Milli Eğitim Bakanı okulu gezdi. Okuldaki robotik faaliyetlerini tanıtan öğrenciler bakana küçük bir gösteri sundu. Ülkeye yapılacak en önemli ve iyi yatırımın eğitim olduğunu hatırlatan bakan, mesleki eğitimi memleket meselesi olarak görüyoruz. Türkiye 2023 hedeflerine ancak ve ancak kaliteli mesleki eğitimle ulaşabilir dedi. Sanayi bölgeleri dışında açılan özel mesleki teknik eğitimin de çok önemli olduğunu anlatan Milli Eğitim Bakanı şöyle konuştu. Ayrıca mesleki eğitim liselerinin yönetimini meslek kuruluşlarına devretmeye hazırız. Artık meslek liselerini biz sadece bakanlık olarak yönetmek istemiyoruz. Yönetimin içinde ticaret ve sanayi odaları, esnaf odaları, belediyeler olsun. Hep beraber Türkiye'nin yarınını da hayırlı kılalım. Genel A haberinden düzenlenmiştir. Burada bir görseli görüyoruz meslekle ilgili.
Osmek'le kendi işlerini kurdular. Osman Gazi Belediyesi Meslek Edindirme Kursu Osmek, vatandaşları iş sahibi yapıyor. Bu da bir haber. Osmek Giyim Kursu kendine ve ailesine kıyafet dikmek ya da küçük bir atölye açarak iş sahibi olmak isteyenlerin vazgeçilmezi oldu. Kurs hocası, eskiden genellikle kurslarımızı ev hanımları tercih ediyordu. Şimdi doktorlar dahil her kesimden kursiyerlerimiz var. Bir şeyler öğrenip kendi ihtiyaçlarını gidermek ve kendilerine küçük de olsa bir iş kurmak isteyenler de var. Kursiyer bu kursu bitirince kıyafet dikmeyi öğreniyor. Kendi giysisini kendi dikecek duruma geliyor. Kurs sonunda atölyelere dikim yaparak para da kazanıyorlar diye konuştu. Giyim kursuyla ilgili bir fotoğraf görüyorsunuz. Birçok belediyemizin bünyesindeki meslek edindirme merkezlerinin düzenlemiş olduğu kursların bazıları aşağıda verilmiştir. Siz aşağıdaki kurslardan hangisine katılmak isterdiniz? Nedenini açıklayınız. Artık tercih sizin ama okumamızda fayda var. Büro yönetimi ve sekreterlik, bilişim teknolojisi, el sanatları, hasta ve yaşlı hizmetleri, güzellik ve saç bakımı, giyim ve üretim, grafik ve fotoğraf. Özelliğine göre, bölgenin ihtiyaçlarına göre farklı meslek dallarından da kurslar açılıyor. Konya Büyükşehir Belediyesi'nin de KOMEK adını verdiğimiz bir mesleki faaliyet kolu var ve her yıl Konya halkından büyük bir kısım bu KOMEK kurslarına katılarak katıldıkları dallarda belge alabiliyorlar. Aşağıda mesleki ve teknik Anadolu liselerinde açılan bazı alanlar verilmiştir. Bu alanların hangi sektöre ve meslek gruplarına yönelik olduğunu araştırarak tabloya yazınız. Çocuk gelişimi ve eğitim alanı, bilişim teknolojileri alanı, adalet alanı, tarım alanı, mobilya alanı ve turizm otelcilik alanı. Biliyorsunuz Türkiye genelinde sektörler 3 alanda dağılmıştır. Tarım sektörü, sanayi sektörü ve hizmet sektörü olarak. Şimdi bu sektörler içindeki meslek grupları ve iş kollarına da bakma şansını yakalayacağız.
Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Çocuk Gelişimi ve Eğitim Alanı, Hizmet sektörü, öğretmenlik, anaokulu ve ana sınıfı öğretmenliği için büyük bir emek sarf eder. Bilişim teknolojileri alanı, hizmet sektörüne girer, bilgisayar ve yazılım mühendisliği hedefi bulunmaktadır. Adalet alanı, bu da hizmet sektörüne girer. Hakim, savcı, avukat veya adli konularda sorumlu ve yetkili kişiler yetiştirir. Tarım alanı, tarım sektörüdür, hayvancılık sektörüdür. Ziraat mühendisi ve veteriner gibi iş kollarında faydası vardır. Mobilya teknolojisi alanı, sanayi sektörüne girer. Endüstri mühendisi, mobilya tasarımcısı veya buna benzer mesleklerde ileri gidebileceğini söyleyebiliyorum. Turizm ve otelcilik alanı, bu alanda hizmet sektörü, otel konaklama personeli yetiştirilmesi açısından önemlidir. Dersimiz burada sona erdi. Sonraki konumuz, 5. konumuz, Geleceğin senin ellerinde. Konuyu en az 3 kez okuyun. Konu içindeki sorular ve etkinlikleri gerek deftere gerek kitaba yaparak derse hazır olun. Hepinize başarılar diliyorum. Beni dinlediğiniz için.